FOOTBALL Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün farklı bir konuğumuz var. Sevgili Fikret Kadıoğlu Hoca ile birlikteyiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi öncelikle isterseniz, yani bugün aslında bazı projeleri konuşacağız. Sizin de ödüllü bazı projeleriniz var. Şimdi bu konuyla alakalı, yani buna geçmeden önce biraz öncelikle biz hani izleyicilerimin de sizi tanımasından dolayı biraz bir kendinizi isterseniz tanıtın, izleyiciler de tanısın, sonrasında projelere geçiş yapalım.
Teşekkür ederim. Ben emekli öğretmen Fikret Kadıoğlu. Aynı zamanda teknik direktörüm. Yıllardır, son 12 yıldır daha doğrusu Artvin'de futbol il koordinatörlüğü görevi yaparak işte bu yaptığımız çalışmalarda hem UEFA'nın elçisi hem de federasyon elçisi olarak burada çalışmalarda bulunduk. Şu anda emekliyim.
Evet hocam, yani kısaca aslında kendinizi tanıtmış olduğunuz izleyicilerimize de. Şimdi vakit kaybetmeden projelere geçiş yapalım istiyorum. İki farklı bugün projeden bahsedeceksiniz. Yani ben çok projenin detaylarına girmeyeceğim. Hani siz zaten direkt olarak projelerinin detaylarını en iyi bilen kişisiniz belki de.
Evet.
Yani bilmiyorum hangisinden başlarsınız ama ben size bırakacağım burada. Siz istediğinizden başlayın, böyle güzelce izleyicilerimize de aktarmış olalım.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz 13 yıldır Arhavi Herkes İçin Futbol, tırnak içinde Grassroots Futbol Şenliği düzenliyoruz. Bu grassroots kelimesi Fransızca bir kelime. Çimlerin kökü anlamına geliyor. Avrupa'da 2000 yılından itibaren başlatılan bu proje, Grassroots projesi, profesyonel olmayan tüm futbol oyunlarını kapsıyor. Aslında geriye dönüşte diyebiliriz. Yani dünya futbolunda artık lider oyuncuların bulunmayışı, Maradona, Pele gibi sokak futbolundan gelen oyuncuların eksilmesi, ayrıca sporda şiddet olaylarının çoğalması nedeniyle UEFA böyle bir icra kurulu eğitim çalışması başlatarak Türkiye'de de 2007 yılında biz Viva tesislerinde Milli Eğitim Bakanlığı ve Futbol Federasyonu'nun organize ettiği ve yaptığı toplantılar sonucu bizi topladılar ve her ilde futbol koordinatörü seçilerek orada 10 günlük bir toplantı yaptık. Daha sonra herkes ayrıldı, işte ilçelerine gitti ve kendi bölgelerinde, illerinde çalışmalara başladı. Ben de tabii zaten sokak futbolundan gelen bir insan olarak aslında ben ne yapacağımı hemen anladım ve hemen sokak futbolunu tekrar çim sahalara getirip yetenekli çocukların tespiti ve onların özgürce futbol oynayışını uygulayabilmek için her kategoride, yani ilkokul birinci sınıftan başlayarak Orta 3. sınıfa kadar, hatta 6. sınıfa kadar kız erkek karışık, 5 erkek, 3 kız, 3 kızı da zorunlu kılarak hem kızları da spora katarak, futbolu sevdirerek hem onları da tespit etmek. 6. sınıfa kadar kız erkek birlikte oynuyorlar. Kızlar ergenlik dönemine daha erken ulaştığı için 6. sınıfa kadar birlikte oynayabiliyorlar ama ondan sonra 7. ve 8. sınıfta yıldız kız, yıldız erkek diye ayırarak iki kategori yaparak tüm 8 kategori olarak başladık 2008 yılında. Daha sonra ilkokul 1. sınıftan sonra anaokulunu da ekleyelim. Çocuklar 5 yaşında sahaya çıkıyorlar sonuçta, oynuyorlar. O da çok güzel oldu ve 9 şenlik şeklinde. Bunu yapan da aslında ben normalde başladığımda bir saha içerisinde 4'e bölerek sahayı şenlik şeklinde bir günde bitiriyordum. Fakat bizim çok değerli bir kaymakamımız vardı o dönem. Sayın Bülent Bayraktar. Hocam dedi bunu daha çok yapabilir miyiz diye teklifte bulundu. Siz onay verdikten sonra ben tabii ki yaparım dedim. Projeyi sundum ve kabul etti. Ve ondan itibaren 2010 yılından itibaren de bütün şenlikler 9 aya bölündü. Her ay bir şenlik şeklinde bugüne kadar geldik. Tabii arada pandemi dönemleri oldu. 2-3 yıl yapamadık. Ve 2013 yılında da yaptığımız bu çalışmaların, daha doğrusu ondan önce şunu söyleyeyim. Bu Grassroots projesinin içerisinde, sokak futbolunun içerisinde bir de bizim sporda centilmenliği ön plana çıkarmak için Mavi Kart projemiz var. Mavi Kart nedir? Sahada özür dileyen, arkadaşını kaldıran, işte faul yaptığı zaman özür dileyen, hakemlere kendi aleyhindeki kararlara yardımcı olan çocuklara mavi kart gösteriyoruz. Mavi kart alan çocuklar, her alan çocuk bir madalya kazanıyor. İlk üçe girenler de plaket alıyor. Bu Mavi Kart projesini de 2008 yılında TRT'de belgesel olarak yayınlandı. Bunu nasıl onayladık? Şimdi çok düşündük. Önce olmaz diye tereddüt ettik. Fakat Profesör Doktor Turgay Biçer, ünlü mentörümüz, Galatasaray UEFA şampiyonu, dünya üçüncüsü olduğumuz zamanda mentörlük yapan Profesör Doktor Turgay Biçer'den onay aldık. Benim hem okul arkadaşım hem dostumdur. Kendisi bu onayı verdikten sonra zaten bu mavi karta geçtik. Türkiye'de devrim olur dediler ve biz de başlattık. Ve bugüne kadar Mavi Kart projesi de birlikte hareket ediyoruz. UEFA 2013 yılında tüm bu çalışmaları içeren, daha doğrusu UEFA'ya gitmeden önce Futbol Federasyonu'nda Sinan Bozkurt, gene Profesör Doktor öğretim üyesi Marmara Üniversitesi'nde bizi o zaman grassroots çalışmalarında görev yapıyordu. Bizi seçerek her iki dalda hem grassroots, en iyi grassroots lideri ve hem de en iyi proje dalında iki branşta Futbol Federasyonu bizi birinci seçti ve UEFA'ya yolladı. Bir ay içerisinde UEFA'dan Arhavi'ye, Artvin Arhavi'ye gelerek bizi denetlemeye aldılar. Bir şenliğime katıldılar ve bir ay sonra da Norveç'in Grassroots ilinde bize en iyi altın ödül, yani en iyi Grassroots lideri ödülü verildi. Eski futbolcu İtalyan Gianni Rivera tarafından. Çok mutlu olduk tabii. Bu ödül bizim için haberimiz bile yoktu. Biz sadece çocuklarımızı mutlu etmek, eğlendirmekti amacımız. Zaten bu projenin içerisinde amaç çocuklara önce futbolu sevdirmek, daha sonra özgürce futbol oynamalarını sağlamak ve birbirlerine karşı saygılı olmalarını, saygı, sevgiyi, hoşgörüyü öğrenmelerini geliştirmek. Futbolcu olamasalar da iyi bir seyirci, iyi bir antrenör, iyi bir idareci, iyi bir futbol yorumcusu, iyi bir gazeteci, spor yazarı olmasına olanak sağlıyor. Çünkü buradan yetişecek çocuklar sonuçta 8 yıl bu eğitimi görüyor. Bizim de şu anda Türkiye'de tam buna ihtiyacımız var. Böyle bir eğitim çalışmasını yapmamızdan dolayı ki UEFA'nın da buna ödül vermesiyle beraber biz de çok mutlu olduk. Mavi Kart'la ilgili de Milli Olimpiyat Komitesi bize sportif tanıtım dalında şeref diploması ödülü verdi. Biz tabii Türkiye'den de ödül aldığımızdan dolayı çok mutlu olduk. Bu projemizi bize Arhavi Kaymakamlığı, İlçe Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte organize ediliyor. Arhavi Belediyesi de sponsor oluyor. Son 2013 yıldan sonra hep bu şekilde gelişiyor. Tabii bu sponsor olmadan bu işleri yapmak çok zor. Hele bu yıl çok güzel sonuncu şenliğimizi yaptık. Fenerbahçeli milli oyuncu Oğuz Çetin de aramıza katılmıştı. Bizi çok mutlu etmişti. Ayrıca Profesör Doktor Turgay Biçer, Bülent Tuncay spor yazarı, Melih Gümüşbıçak spor spikeri, Fatih Turan spor yazarı gibi Türkiye'de tanınmış insanları da getirerek projemize renk kattılar. Ve ayrıca Sayın Valimiz Profesör Doktor Turan Ergün de Artvin'den bize her zaman desteğini esirgemedi ve bu yılda katıldı. Arhavi Kaymakamı Sayın Burak Çimşir, Arhavi Belediye Başkanı Sayın Turgay Ataselim, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Fahri Acar, İl Gençlik ve Spor Müdürü Sayın Hasan Kara, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Aytaç Akgümüş, Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Tanju Askara bize teşekkür ediyorum hepsine. Bize çok yardımcı oluyorlar ve bu projemize destek veriyorlar. Ben bu organizasyon içerisinde biz tabii koordinatörlük yapıyoruz. Proje benim de olsa aslında Arhavi'ye mal olan bir proje. Sabri Cural diye bir arkadaşımla beraber beden eğitim öğretmeni. Onunla birlikte yürütüyoruz. Ve beden eğitim öğretmenlerinin gönüllü olarak çalışması. Hemen hemen 20 kişilik bir kadromuz var. Ama hiçbir ücret almadan herkes gönüllü olarak bu projeye katılıyorlar. Ve amacımız dediğimiz gibi Türkiye'de şiddet olaylarını, spor şiddet olaylarını engellemek, aynı zamanda yetenekli oyuncuları da tespit etmektir. Mesela bir örnek vereyim bununla ilgili. Mavi Kart çalışmasında yetişen bir çocuk basket maçında Maçın son bir dakikasında, pardon son 5 saniyesinde Arhavi ile Artvin maç yaparken bir basketbol maçında son dakikada Arhavi Artvin'in karşısında bir sayı öndeyken hakem topu Arhavi'ye veriyor ve karşı taraf itiraz ediyor. Bu sefer oyuncular işte tartışırken bizim oyuncu, Arhavili oyuncu, bu mavi kart eğitimden geçmiş oyuncu benden çıktı deyip hakeme itiraf ediyor. Karar değiştiriyor ve son anda biz Arhavi olarak bir sayı farkla basket atıp yeniliyoruz. Öğretmeni bana hocam mavi kart yüzünden yenildik falan diye espri yaparak konuşunca dedim o çocuğu tebrik ediyorum, yanaklarından öpüyorum, getir ona bir madalya vereyim diyor. Çok dönütler var. Bir tane örnek net olduğu için verdim. Yani mavi kart eğitimden geçen çocuklarımız futbolumuzda artık hakemlere yardımcı olan bir nesil. Hatta spor yazarlarımız, işte idareci olan insanlarımız karşı tarafa ne kadar saygılı ve hoşgörülü olması gerektiğini bilmesi lazım. Belki siz de top oynadınız bilemiyorum sokak futbolu ama sokak futbolunda karşılıklı oynarken biz karşı tarafta 5-0 yeniliyorsan mesela karşı tarafa geçip de top oynardık. Denk olsun diye. Bunları da biz bu şenliklerde düzenliyoruz. Karşı taraf eksik olduğu zaman gerekirse oyuncu değiştirip çocuklarımızı eğlendiriyoruz. Burada dediğim gibi çocuklarımızı hoşgörü içerisinde saygılı yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama asıl önemlisi bu projede biz kendimizi eğitiyoruz. İşte burası çok önemli. Ben belki iki şenlikte kendimizi değil de çocukları eğittiğimizi düşündüm ama daha sonra fark ettim ki biz kendi etrafımızdaki öğretmenleri, aileleri, idarecileri eğitmiş oluyoruz ki çocuklara saygılı davranırsak çocuklar da bize saygı gösteriyorlar. Biz saygılı olursak çocuklar da saygılı oluyorlar. Mesela anaokulunda mavi kart yoktur. Çünkü anaokulun çocuklar hepsi iyi çocuklar. Ne desen yapıyorlar. Kaldır desen hepsi kaldırıyor. Onlara direkt madalya dağıttık. Davranış bozuklukları birinci sınıfta başlar. İlkokul birinci sınıfta. Biz de ilkokul birinci sınıftan sonra mavi kart çalışmasını gündeme getirdik ve 8 yıl boyunca da orta üçe kadar bu çalışmalarımız devam ediyor. Sonuçta biz dahi yetenekli Maradona, Pele, Metin Oktay, Lefter gibi oyuncuları tekrar o yıldızlara ulaşabilmemiz için çocuklarımızı özgür ortamda baskı altında kalmadan 12 yaşına kadar, burası çok önemli gene, hiçbir taktik vermeden istedikleri bölgelerde oynayarak serbestçe oynamalarını sağlıyoruz. Anne babalara da karışmamaları konusunda devamlı telkinde bulunuyoruz. Onları takdir edip alkışlamalarını öneriyoruz. Ve bu da işte hemen olmuyor. 3 yıl sürüyor. Bunu da başardığımız için mutluyuz. Teşekkür ederim.
Hocam çok kısa ben de şimdi siz anlatırken böyle birkaç not aldım da yani şimdi muhtemelen hani izleyicilerden de gelecek böyle sorular olacaktır bu seviyelerde.
Tabii.
Mesela şimdi Mavi Kart projesi benim yani en çok dikkatimi çeken proje oydu. Yani özellikle ben şimdi size anlatırken hep şunu düşündüm. Yani evet bu aslında biraz daha alt yaş gruplarında kullanılmaya yönelik bir şey. Biraz daha altyapıya yönelik ama acaba üst yapıya bunu aktarabilir miyiz?
Daha iyi olur.
Yani daha böyle profesyonel liglere bunu aktarabilir miyiz? Bunu biraz aslında merak ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben hemen söyleyeyim. Bu biz 2008'de bulduk. Federasyona sunduk. Ne yazık ki ciddiye alınmadık. Çok üzgünüm ama 2011 yılında İsrail ile İtalya bunu yeşil kart olarak çıkartıyorlar. Aynı bizim uygulamanın aynısı yani. Onlar da buluyorlar ve UEFA'ya sunuyorlar.
Evet.
UEFA da bunu kabul ediyor. Ben Oslo'ya gittiğimde, ödül aldığımda işte bu proje önüme geldi. Orada konuştuğum zaman onlar üst liglerde, alt liglerde uyguluyorlar. Hatta İtalya Serie B'de, ikinci Serie B'de bu uygulandı yeşil kart olarak. Yalnız anında göstermiyorlar. Sonradan gösteriyorlar. Sadece Voleybol Dünya Milletler Kupası kadın voleybol turnuvalarda UEFA'dan alarak bunu saha içerisinde bizim yaptığımız gibi anında kart göstererek kadın voleybolunda yaptılar. Yani onlar da uygulamaya çalışıyorlar. Tabii ki uygulanır ama kesinlikle para ödülü olmamalı. Bunu Profesör Doktor Turgay Biçer'le çok güzel tartıştık, konuştuk. Çünkü centilmenin ödülü para olmaz, plaket olur. Bu da çok önemli. Bir ara kadın voleybolunda bunu duydum. Ama kaldırdılar galiba. Son Dünya Milletler Voleybol Turnuvası'nda yok şu anda. Altyapılarda niye gerekli? Biz kendimizi de eğittiğimiz için hem kendimizi eğitiyoruz, çocuklara iyi davranıyoruz, baskı yapmıyoruz. Belki söylemeyi unuttum. Çocukları yarıştırmayı, kendileri yarışabilirler. Ama biz yarışmayacağız. Öğretmen yarışmayacak, ilkokul öğretmeni yarışmayacak. Burası çok önemli. Biz yarışmadığımız sürece çocuk yenildiği zaman da üzülmeyecek maçta ve mutlu olacak. Yani bunu sağlamak için bu eğitim çalışmaları yapıyor. Dediğimiz gibi Mavi Kart çalışmaları altyapılarda bu, yani ben tabii 5 yaşında 6 yaşında başlıyorum ama U13, U12, U11 liglerinde rahatlıkla uygulanır ve çok yararı alınır. Ama liglerimizde de uygulanır. Dışarıdan bir görevli bunu takip eder. En sonunda da güzel bir hediye verilir. O kişi önere edilir veya ilk üçe hediye verilerek de uygulanabilir. Ama ben yine de altyapılarda daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam, yani biraz daha oraya eğilmek gerekiyor belki de. Şimdi hocam böyle süremizin yavaş yavaş sonuna geldik. Siz de aslında çok güzel şekilde özetlediniz ama yani tabii ki bu projeler böyle 10 dakikada 15 dakikada özetlenecek projeler değil. Yani belki de sayfalarca raporlar yazılması gerekiyor hakkında. Süremizin sonuna geldik. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir detay varsa alabilirim. Yoksa yavaş yavaş veda edebiliriz.
Biz teşekkür ederim programı hazırladığınız için. Ben bunu Futbol Federasyonu Sayın Emrah Bayraktar'a ilettim. Önümüzdeki 14. yılda Futbol Federasyonu neyse duyduk. Gelecekler inşallah. O zaman da bunu tüm Türkiye'ye yaymaya çalışmak istiyoruz. İlçelerde Fındıklı, Rize Fındık ilçesinde de yapıldı. 2 yıl sonra ara verdiler. Yani belki bu şenlik şeklindeki bölüm hani çok zor olabilirse bile ama yapılabilir. Ama Mavi Kart uygulaması tüm Türkiye'de altyapılarda rahatlıkla bir hakem eğitiyorsun. Hakemi eğittiğimiz zaten problem bitiyor ve bütün uygulamalarda bunu yapabiliriz. Bu anlamda Bizim Arhavi'deki tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Bize bu destekleri verdikleri için bugüne kadar ve tüm arkadaşlarıma ve ilkokul öğretmenlerine, okul müdürlerime, Milli Eğitim Camiası'na, çalışanlara, işte gençlik spor çalışanlarına, belediye çalışanlarına, Milli Eğitim çalışanlarına hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok zor süreç içerisinde her zaman bize yardımcı oldukları için size de çok teşekkür ediyorum böyle bir imkanı sağladığınız için.
Hocam biz de çok teşekkür ediyoruz. Yani hem yayına katıldığınız için hem de tabii böyle projelerle uğraştığınız için, yani böyle projelerle birlikte belki de gençlerimizi, çocuklarımızı daha iyi bir şekilde eğitebiliriz. Sizin de yayın içerisinde söylediğiniz gibi yani burada konu futbol veya spordan ziyade biraz daha hani insanın gelişmesi, bu daha önemli olacaktır. Hepsinin önünde diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ama tabii ki işin spor tarafıyla da, futbol tarafıyla, basketbol tarafıyla da evet ilgileniyoruz diyebilirim.
Doğru insan olmayı öğretebilmek. Evet.
Hocam tekrardan çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınızı, aktardığınız bilgiler için. İzleyicilere teşekkür ediyorum. Onlar da her zaman olduğu gibi bizi takip ederek bizlere destek oldular. Futbol Plus'ta yayınlarımız devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.